Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, evde double tape nasıl çalışır diye bir konu açmıştım. Şimdi ben size nasıl çalıştığını göstereceğim. Elimde eski bir power supply vardı, on iki volt çıkışı olan. E, bunun artı eksilerini ben ayırdım e, şu şekilde ve uzatma kablosuyla uzattım. Şimdi double tape'e getirdim. Gördüğünüz gibi double tape'te sarı, siyah ve e, kırmızıdan oluşan kablolar var. Sarı kırmızı kablomuz artı, siyah kablomuz eksi. Yani şurada e, numaralar var. Şöyle göstereyim. Görünecek mi? Şu en başta sekiz, altındaki yedi. Bunlar artı eksi. Buraya takıyoruz. E, artı eksi bağlantıyı yaptıktan sonra güç kaynağımızı açalım. Açıldı. Gördüğünüz gibi teybimiz de açıldı. Şu an ters durmakta. Şöyle göstereyim. Sıkıntısız bir şekilde çalışmakta şu an. Ee, arkasında kablo demetleri var. Ee, ben kendi aracımdan söktüğüm için kabloları kestim. Şöyle göstereyim. Buradan e, hoparlörlere bağlantı kabloları bunlar. Arka ve önleri olmak üzere. Zaten o arkada şema var. Ben şemanın fotoğrafını da atacağım. Umarım yardımcı olur. Herkese kazasız belasız sürüşler.